Tenerife Yangınları Tam Raporu, Uzay Haberleri Bölüm iki. Tenerife Raporu, şu ana kadar öğrendiklerim. Bu metin benim zamanım olan yirmi Ağustos iki bin yirmi üç sabahı yazılmıştır. Tekrar merhaba, bir kez daha burada benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu'yum. Maui raporumda olduğu gibi burada da algoritmayı tetikleyen bazı kelimeleri değiştirmek zorunda kaldım. Ancak eminim ki siz de benim sapmamı anlayacaksınız. Bu bilgiler bilim kurgu olarak alınabileceği gibi izleyicinin en iyi gördüğü şekilde de alınabilir. Bunu YouTube düzenlemelerine uymak için söylüyorum, uymamak istemiyorum. Şimdi rapor. Maui'de yapay trajedi devam ederken, bu kez İspanya'nın Tenerife adasında büyük bir yangın daha yaşanıyor ve en az on bin hektar alan kül oldu. Maui'deki ve Tenerife'deki yangınlar arasındaki benzerlik olağanüstü ve tek başına bu bile olayı oldukça şüpheli kılıyor. Maui'de olduğu gibi binlerce insan evini kaybetti ve doğaya verilen tahribat tek kelimeyle korkunç. Yangın bir kez daha seçici bir şekilde hareket ediyor ve altyapıyı yakıp diğerlerini yalnız bırakıyor. Ağaçlar gibi son derece yanıcı alanlar. Ancak Tenerife'de yangın çoğunlukla ormanlık alanda çıkıyor, ancak bu zamana kadar sayısız yerleşim yerine ulaşıp yok oldu. Tahliye edilen ancak henüz yıkılmayan bölgelerde eşi benzeri görülmemiş bir şekilde yağma ve ev soygunlarının devam ettiği bildirildi. Şu anda resmi olarak yirmi altı bin kişi etkilenen bölgelerden tahliye edildi. İtfaiyeciler, yangınlarla mücadele etmek için ihtiyaç duydukları şeyin kendilerine verilmediğini, hatta tarlalarda geçirecekleri tüm gün boyunca tek öğün olarak plastik ambalajlı küçük bir salata verildiğini bildiriyorlar. Diğer adalardaki itfaiyeciler, yangınlarla mücadeleye yardımcı olmak için Tenerife'ye gitmek için hükümetlerinden izin istediklerini ve neredeyse yalvardıklarını ancak yalnızca olumsuz yanıtlarla karşılaştıklarını bildirdi. Dolayısıyla hiçbir destekten yoksun kalıyorlar ve yangınlara ulaşıp mücadele etmelerine imkan kalmıyor. Aynı şekilde sivil tekneler de sahil güvenlik gemileri tarafından durdurularak halkın tahliyesine yardımcı olmak için adaya gelmeleri engelleniyor.
Yerel itfaiyeciler de belirli bir yöne gitme yetkilerinin olmadığını belirtiyor. Yangınlarla mücadele edilecek alanlar var ve hükümetin bahanesi buranın onlar için güvenli olmaması. Ancak itfaiyeciler, girmelerine izin verilmeyen alanların şu anda özellikle tehlikeli olmadığını garanti ediyor. Ancak görünüşe göre yıkım hedefi olan yerleşim bölgelerine ve tatil yerlerine yakınlar. En az üç bombardier veya Kanada C L dört yüz on beş yangın söndürme uçağının yanı sıra çok sayıda helikopter de adanın üzerinde görüldü. Ancak bazı haberlerde, bu uçaklara sanki yangınla mücadele ediyormuş gibi hareket etmeleri gerekiyormuş gibi sadece insanların görebileceği alanların etrafında daire çizmeleri talimatı verildiği ancak bunu yapmadıkları belirtiliyor. Öte yandan, yangının ilerleyişini durdurmak veya kontrol altına almak amacıyla, korkusuzca yangının çevresine saldıran uçakların da raporları var. İtfaiye uçaklarının yangına giremeyeceğini bildiğimi eklemeliyim. Bazı bölgelerde yüksek türbülans nedeniyle büyük orman yangınları yaşanıyor ve ısı çok yoğun olduğundan bu özel uçakların bütünlüğü riske giriyor. Yerel yönetimin teknisyenleri, Tenerife'deki bu yangının altıncı nesil olduğunu ve Kanarya Adaları'nda daha önce hiç görülmemiş karmaşıklık ve boyutlara sahip olduğunu düşünüyor. Ve yerel yönetim temsilcisi, yangınların tüm doğası ve davranışının çok sıra dışı olduğunu belirtiyor. Yerel yönetimin Sivil Koruma Şubesi, El Rosario eyaleti için bir uyarı yayınlayarak şunu açıkladı: Tüm sakinler ve vatandaşlar tecrit altında tutulacak. Burası La Esperanza şehrinde insanlara evlerinden çıkmamaları, dışarıda hiçbir şey yapmamaları ve acil durum telefon numaralarını kullanmamaları talimatının verildiği yer. Ve Maui'de olduğu gibi, orman yangını acil durum bildirim sistemleri çalışmıyordu veya daha önce kapatılmıştı. Bu evlere su temininin yanı sıra ayrıca sahiplerinin yangınlarla kendilerinin mücadele etmesini önlemek için de kapatıldı. Şu ana kadar en çok etkilenen alanlar aşağıdakiler olduk. A grubum ve ben, Maui ve Tenerife'deki yangınların, yangın çıkarıcı alev püskürten dronlar ve enerji lazeri ve plazma silahları kullanılarak yapay olarak başlatıldığı sonucuna vardık. Bu silahlar ortalama bir insanın anlayışının çok üzerinde olmasına rağmen egzotik ve fütüristik silah sistemleri olarak ana akım medyada açıkça teşhir edilmektedir. Bunlar bilim kurgu değil. Hem Maui hem de Tenerife için yangınların başlangıç noktalarının sıralı ve birbirinden eşit uzaklıkta olduğunu öğrendik. Bu da yangınların yapay olarak başlatıldığının kesin kanıtıdır.
Ve bu hem yörünge tespiti hem de aşırı uçan uçaklar tarafından tespit edildi. kırk sekiz hektarla Guimar yok edildi. elli iki hektarla Tacoronte, yüz doksan dört hektarla La Matanza, iki yüz otuz beş ile El Sauzal, beş yüz on altı ile El Rosario, beş yüz kırk altı ile La Victoria, bin ile Santa Ursula, bin altı yüz yirmi üç hektarlık alan yok edilen Arafo, bin yedi yüz elli bir hektarlık Candelaria yok edildi. iki bin dört yüz yirmi üç hektarlık alan yok edilen La Orotava. Bugünlerde askeri hedef sivil halktır. Toplumu yok etmeyi ve tek küre hükümetini dayatmak için sıfırdan sıkı kontrol edilen yeni bir hükümet kurmayı hedefliyorlar. Bu hükümet zaten yürürlükte olmasına rağmen, geri kalan insanların zihniyetini değiştirmeleri, böylece yeni kurallara direnmeden uymaları gerekiyor. Yani geçmişlerini ve hafızalarını silmeleri gerekiyor. Ve Maui ve Tenerife ile birlikte, onların korkunç planlarının artık hızlandığını görebiliyoruz. Sanki bilinmeyen bir nedenden dolayı ya da on, yirmi, otuz yıllarından önce belirli bir ilerleme noktasına ulaşmak gibi bir programa göre acele ediyorlarmış gibi. Burada, lütfen aklınızdan on tanesini çıkarın, çünkü onu oraya yalnızca algoritmaları karıştırmak için yerleştirdim. İnsanların anlaması gereken ilk şey, dünyayı kontrol eden hükümetlerin hepsinin daha büyük bir başka hükümetin şubeleri olduğudur. Gölgelerde çalışan biri. Biz buna kabal adını verme eğilimindeyiz ve her ne kadar bu çılgın komplo teorisyenleri tarafından söylendiği için fazlasıyla alay konusu olsa da, bu terim, sıkı bir şekilde kontrol edilen ana akım medya tarafından, resmi anlatıya uymayan tüm bilgileri diskalifiye etmek ve gizli tutmak için icat edildi. Gerçeğe yakın olan herhangi bir teoriyi kamuoyunun görüşü ve anlayışı. Her şeye komplo teorisi olarak hükmetmek, insanların ağzını tıkamak ve kapatmak, onları toplumsal olarak kabul edilen ve kontrol edilen şeylere uymaya zorlamak için tasarlanmış başlı başına psikolojik bir operasyondur. Konumuza geri dönecek olursak. Tenerife'nin hedef alınmasının nedeni Maui'nin hedef alınmasıyla aynı, çünkü burası makul büyüklükte bir ada ve büyük turistik tesisleri, tatil köyleri ve zengin ve ünlülere ait üst düzey yerleşim alanları var. Bu arada ateş dokundu. Dahası her iki adada şehirlerimizin yarısını nüfusa dayatma programında yer alıyor ve şehirleri yeni esir kampı özelliklerine göre yeniden inşa etmek için mevcut altyapıyı yok etmeleri gerekiyor. Maui'de olduğu gibi Tenerife'nin yeniden inşası için, yangının başlamasından çok önce uygulamaya konulan büyük planlar var ve bunlar, yarım ya da yarım saatlik şehir programlarının uygulanması planlarına ekleniyor.
Aldığım bilgiye göre Tenerife'nin Yenilenebilir Enerjiler Enstitüsü I T E R, Intech Tenerife Şirketi, Astrofizik Enstitüsü tarafından desteklenen Tenerife Akıllı Ada adlı girişim aracılığıyla akıllı bir turizm destinasyonuna dönüştürülmesi planlanıyor. Tenerife Akıllı Ada projesinin geliştirilmesine katılan diğer kurumların yanı sıra Kanarya Adaları I A C, La Lagunilla Üniversitesi ve Kanarya Adaları Telekomünikasyon Teknik Mühendisleri Resmi Koleji. Söyledikleri ve alıntıladığım gibi, proje, işletmelerin, şirketlerin, mikro şirketlerin ve girişimcilerin dijital rekabet gücünü artırmak için akıllı şehirlerden oluşan bir platform oluşturmaktan oluşuyor. Başka birinden alıntı yaparak, bu tür projelerin hedef aldığı tüm bölge ve şehirlerde daha büyük, yıkıcı yangınların çıkmasından korkuyoruz. Çünkü onların hapishane şehirlerini inşa etmek için önce yok etmeleri gerekiyor. Bunu kim yapıyorsa, bölgedeki yüksek sıcaklığı yangınlara bahane olarak kullanıyor. Bu yüksek sıcaklıklar yılın bu zamanı için olağan dışı bir durum değil, dolayısıyla onları yalnızca yapay olarak yarattıkları yıkıcı yangınların etkilerini kötüleştirmek için kullanıyorlar. Ve tabii ki tüm bunları, dünyanın ısıtmalı mutfak sobası problemi olduğu şeklindeki yanlış fikri dayatmak için kullanıyorlar. Aklınızdaki birçok bilim insanının yanlış olduğunu bildiği mutfak ocağını ve karbon siyahı zeminde bıraktığınız ayak izlerini ortadan kaldırın. Ne düşündüğümü anladınız. Yıldırım çarpmasını andıran ışık parlamalarının yanı sıra gökyüzünden inerek yangın başlatan ışık huzmelerini gösteren çok sayıda video var. Bunların en azından çoğunun gerçek olduğunu bulduk. Ancak günümüzde her yerde yoğun olarak kullanılan ve suistimal edilen dijital manipülasyon nedeniyle kimse bunu kesin olarak bilemiyor. Bunu söyledikten sonra, her yerde bulunan, eski görüntüleri içeren veya roket fırlatmaları gibi başka şeyleri gösteren birçok sahte videonun farkındayız. Bu sahte sonuncular, sistematik olarak tüm gerçekleri itibarsızlaştırmak için kullanılıyor. Enerji silahlarının kullanımına ilişkin söylediklerim bu videolara değil, grubumun bu silah sistemleri hakkındaki bilgilerine ve benim bilgilerime, ayrıca hatırlayabildiğimiz ve toplayabildiğimiz kanıtlara dayanmaktadır. Hasarlı alanların kendisinde, adli açıdan, balistik kullanmaya benzer şekilde, bir yangının doğal olarak yıldırımla mı, hızlandırıcı ve kibrit kullanılarak mı başlatıldığını veya lazer veya plazma enerji silahlarının kullanılıp kullanılmadığını bilebileceğimizi görüyoruz. Maui'de ve diğer tam kapsamlı saldırılarda olduğu gibi, tüm hükümetleri arkadan kontrol eden şeytani kabal, bu olayları da popülasyonda, hayvanlarda ve bitkilerde büyük miktarda acı, korku ve ıstırap yaratmak için kullanıyor.
Tapındıkları egregor iblislerine ve kötü varlıklara adak olarak kullanılır. Kalbim hepinize, özellikle de bu iğrenç yapay saldırılara maruz kalan herkese. Videomu izlediğiniz ve videomu bulursanız daha fazlası için beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Değer içeriği çok takdir ediyorum. Lütfen oraya dikkat edin ve akıllı olun. Çok sevgiler ve kocaman kucaklamalarla. Arkadaşınız Mari Swaruu.